Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan Ayça Ayşin Turan'la yepyeni bir selfie geldi. Bugünü, bugüne özel olan bu görüntüyü ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Adamasalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.